Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Arkadaşlar sizlere bir oyun tanıtmak istiyorum. Rise of Kingdoms. Ee, ben her gün oynuyorum arkadaşlar. Dünyanın bir numaralı strateji oyunu. Bunu yükleyin. Dünyanın en güzel oyunu. Bence dünyanın en büyük strateji oyunu. Arkadaşlar böyle e, böyle şey yapabilirsiniz. E, teknik olarak oynayabilirsiniz. Savunmayı da oynayabilirsiniz. Ama bir şey var ki o da Osmanlı medeniyeti. Bu oyunu bazı e, mesela Osmanlı ile Bizans oynamak isterseniz bu oyunu yükleyin. Çok güzel. Hadi biz gerçek videomuza geçelim. Arkadaşlar Rise of Kingdoms oynayın. Ben şimdi Akinator'u oynuyorum. Oynayalım. Yükleniyor. Ha, şimdi arkadaşlar ünlü bulacağız. Ee, adı ne olsun? Ee, aa, ne olsun ya? Ee, şey olsun. İbrahim Tatlıses. Evet, İbrahim Tatlıses. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin evet. Karakterin e, evet. Evet. E, karakterin daha önce bir filmde e, İbrahim Tatlıses şeyde oynadı mı? Bilmiyorum ki. Belki eskide oynamış. E, evet evet. E, karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin pop şarkısı mı? Acaba? Hayır. E, elli yaşından büyük mü lan Ebru? Ya bilmiyorum. Ya hayır. Hayır ya hayır. Dur düzeltelim. Hayır. Ee, hayır. Çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin gitar çalıyor mu? Gitar evet. Bir grupta mı? Hayır. E, karakterin ailesinden birisi mi? Tabii ki de hayır ya. Roç şarkısı mı? Hayır. Karakterin uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin solucan... Abi bu Akinator salak. E, karakterin şişman mı? İbrahim Tatlıses şişman ya. Bilmiyorum. Karakterin uçabiliyor mu? Bak Akinator senin nokta nokta çocuğu Akinatörü. Akinatörü. Tabii ki de hayır. Karakterin Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Karakterin konuşu Karakterin konuşur mu? Bismillah Allah'ım sen bu Akinatöre yardım et. Yani akıl mantık ver. Tabii ki de. Evet ya. Mal. Hayır. Karakterin e, karakteri hiç konser verdim? Evet. E, karak Haluk Levent bilemedi. Hayır, bilemedim. Devam edelim mi? Ay evet. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha fazla böyle e, Akinator videosu istiyorsanız aşağıda benden beğenmeyi unutmayınız. Hadi görüşürüz. Bay bay.